Bayanlar ve baylar, Meet Gaming ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. W W E iki K yirmi üç Showcase moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen maç Edge, Roman Reigns ve Rock'la birlikte John Cena'ya tekrardan saldırmıştık, güzel bir. John Cena'nın kaybettiği maçları oynamaya devam ediyoruz. Sırada Brock Lesnar'la John Cena maçı var. SummerSlam iki bin on dört yılına gidiyoruz. Haydi bakalım. Go.
What makes Brock Lesnar unique? Uh, the most intimidating first impression of any human being ever. <laughs> This guy's a bad dude. Mix that in with the athletic ability, the agility of a gymnast. He's built like a bank vault, and he has the power of a diesel truck. Brock is the one guy who will just take what he wants. Brock walked on to pro football after not having played a down in high school and made the team. And they made the team and they wanted to ship to Europe. He's like, nope, I'm going to the M M A. And then went into mixed martial arts and dominates. And then he comes back to W W E. What was the conversation like among W W E superstars? Do we have enough underwear? Because I'm gonna need a change of shorts. Man, you don't wanna be across the ring from that dude with that look in his eye. That's, you, you don't wanna be there. It, nothing you can do. You need luck. You need luck. You need timing. You need moons to line up to be able to get, to get one over on him. Because Brock functioning as Brock is unstoppable. In the arena, he's unstoppable.
Settle in. It's for the W W E World Heavyweight Championship. Cena, Lesnar, the biggest fight of the summer.
Fine. Brock Lesnar kicked my ass at SummerSlam in two thousand fourteen. There's no hiding from it. But, you know, I still managed to walk away with my head held high. 'Cause that match, more than any other match in my entire career, that is the night I think I proved that I would <laughs> never, ever give up. I fought Brock with everything I had until there was simply nothing left. They say that when they're talking about the heart somebody showed, well, that means they got their butt kicked. Okay. Hmm. Still showed a lot of heart. Never give up.
Abi Brock Lesnar var ya, her yönden iyi bir adam ya. Adam gerçekten bir efsane. Abi adam hem W W E Amerikan güreşinde hem M M A'de. Yani bilmiyorum, adam değişik ya. Gerçekten çok yetenekli bir adam. Güzel heavy kombomuzu yaptık en başta. Corner attack and punishment. Biz bunu köşeye atacağız galiba. Brock Lesnar'ın tipi çok iyi değil mi ya? Güzel, reverse dedik. D D T. Yüzü kanadı lan hemen. Lan daha bismillah bir şey yapmadık. Bir tane kadın arkadan ay diye bağırıyor. Hı.
Hadi bakalım. German Suplex istiyor. German Suplex'i bizden sekiz tane suplex mi istiyor gerçekten oyun? Şu bir. Biz buna şey yapalım. German Suplex. iki olması lazım bu. Bunun üç olması lazım. Bunun da dört sayması lazım oyun. Nice, güzel. beş. Kaldı üç tane. Stamina yenileyelim yine. Hop bu da altı. Hop bu yedi. Güzel lan. Reverse atmıyor çok. Sonuncusu. Şom ağzını. Ha bu da sekiz. Okey. Şimdi bizden submission istiyor. Okey, burada yapabiliriz submission'ı. Lan hemen de şey yaptı ha. Grapple attack istiyor bizden. Bu sefer yaptık. Dedi ne bizden? Hmm, bunu da yapalım. Aradan çıkartalım. Okey. Şimdi signature yapabiliriz. Okey. Bu bir. Bu iki. Bu da üç. Bu işte tamam. Heavy combo istiyor bizden. Ananı. Şu bir. Ama bu da iki. Okey. Şimdi bizim bunu... Tamam. Ne yapıyor lan? Nasıl bağırıyor Brock Lesnar? Kim vuruyor lan ringe? Paul Heyman kesin ha. Aha. Çok güzel reverse dedi. Vur baba. Çek kolundan. Okey. Şimdi ne istiyor bizden bakalım. F beş yapıp bitireceğiz. Hadi bakalım. Zınk. bir, iki, üç. Nice. Easy game man. Güzel maçtı.
Here is your winner and new W W E World Heavyweight Champion, Brock Lesnar.
Dünya Ağır Siklet şampiyonu olduk. W W E kemeri de bizde. Güzel çift kemer. Okey, bunu da tamamladık. Go next match.
So, uh, Backlash two thousand three is the ultimate good news, bad news scenario. Um, the good news, John Cena makes his way to his first championship match. The bad news, your opponent's Brock Lesnar. But if you want the championship, you gotta try to climb the mountain. And I was really, really excited for that match. I think that was still where, uh, my youthful enthusiasm got in the way of genuine perspective. But once again, when you're essentially a startup, everything is a win. Everything in that direction is a win. So it was really good to be able to have a championship match and be thought of as somebody who could start to be considered for that conversation.
This is John Cena, one of those many young talents that's been working his way through the W W E system.
The W W E graduating developmental class of two thousand two is now looked back at as like, man, this was a gold rush of talent with names like Randy Orton, Dave Batista, myself, Brock Lesnar. It's like, man, what you don't realize is that we were developing ourselves where the roster included Kurt Angle, Stone Cold Steve Austin, The Rock, The Undertaker, Triple H, Shawn Michaels, before the perspective and the environment of sports entertainment is very cutthroat.
Bu gördüğünüz tipleri bunlar D L C olarak satıyor bu arada. üç yüz elli liraya mı ne? P C'de almıştım da burada almadım. Deluxe'da zaten tüm D L C'leri veriyorlar.
It is a very swimming with the sharks. So looking back on it, it's great.
Sadece Bad Bunny ile bunların olduğu D L C'yi vermiyorlar.
We all made it. We all made an impact, and I'm so grateful that all of us were able to contribute. It's always easy to tell the story twenty years later, but not one of us thought we were gonna make it. Brock being the exception. That loss really hurt 'cause I didn't know when I'd get another chance. I didn't know if I'd get another chance at becoming a W W E champion. You just, you never know in this business. Anything can happen in the W W E, that's a fact. It was a gut punch, but I had to accept that I'd done my best and I come up short. And I'd just have to try again later. If I got that opportunity again, I would do everything in my power to take advantage of it.
Okey. Tekrardan Brock Lesnar'la. Abi yeter, ben sıkıldım artık Brock Lesnar'la oynamayı. iki üç. Okey. Onunla birlikte şunu da yapalım bari. Tamamdır. Bunu da tamamladık. Sadece iplere ittirmemizi istiyor. Okey. Kaçma lan.
Bug'unu bulmuş bu da, girer gibi <laughs> yapıp geri çıkıyor. Ki baştan saysın. Of. Bu da aynı şeyi yaptı. Okey. Şimdi bir dakika, bizden ne istiyor? Reverse atmamızı istiyor. Gel içeri gel hadi. Fanteziye kaçma, gel buraya. Şu bir. Bir tane vursa da bir reverse atsak ya. Güzel. Bu da iki. Şimdi bizden heavy attack istiyor. In the ring while standing of front opponent. Okey. Uf. Oğlum Brock Lesnar'ın yüzü kanıyor lan. Ben mi yanlış gördüm yoksa? Oy. Evet, yüzü kanıyormuş bu arada. Oy. Okey. Şimdi reverse yaptık, üstüne koşup. Tabii koşabilirsek. İzin verirse. Ama bunu içeride yapacağız galiba. Okey. İlk başta yaptığımız aynı şeyi yapacağız yani. Ha, reverse dedi mi? Ha yok.
Güzel, onun da suratını kanattık. Reverse'ledi vallahi. Bağırmayın lan. Kulağım sağır oldu yemin ederim. Okey. Güzel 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 güzel. Bunu da tamamladık. John Cena'nın World Life zamanlarını da açtık. Çok iyi. Sırada Batista. Hadi bakalım.
I think with Batista, you see this mountain of an individual, over six feet, uh, three hundred pounds plus, tattoos, shaved head. There's a whole lot more than meets the eye.
I've never admitted this to anyone, but for six years I've been watching you.
I had the perspective of he always had something to prove. Like through all of his success, which is his Hall of Fame career, it always felt like he was giving off the energy that he always had something to prove.
I lash out, and when I lash out, people get hurt.
I've had a lot of matches with Batista, and I think all of them mean something because anytime you get two performers that are at a level of success, both Batista and John Cena were loved by the audience. Uh, very rarely was the perception of good guy versus good guy equals good event. It's always usually a disappointment. And then I kinda came in and shook everything up where it was almost like the John Cena character will be good until we put him with another good guy, and then the audience can turn on him.
We're gonna find out who's better.
The answer's gonna be me.
But it made for a lot of tough nights with me, 'cause even, even the nights that I did well, it was like I was playing on the road every night. I never had a home game.
There's an explosion brewing at the biggest blockbuster of the summer.
I was more than ready to test myself against Batista's power. But with someone like him, one wrong move is too many. One second I'm flying in the air, and the next I'm hearing his music playing, and he's announced the winner. I wanted that win really bad. I wanted to put my stamp on the whole who's better discussion between me and Batista. But now I knew the stakes, and any time we'd compete, I wouldn't mess up that same way again.
Hadi bakalım. iki bin sekiz yılındayız. Ananı avradını hemen. Daha bismillah lan. Abi bu John Cena'nın karşısına gelen tüm adamlar niye böyle götünü kaldıramıyor? Çok ağırlar.
Hadi bakalım. Kalk lan ayağa. Bir dakika, bir dakika, dur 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 dur. Şimdi back suplex behind, arkasından yapmamız lazım. Okey. Sidewalk slam. Onu da yuvarlak yukarı kare. Bu da tamam. Leg lock. Ee, şey yapacağız. Submission yapacağız. Ondan sonra da perform new trigger focused damage. Tamam. Önce bir leg lock yapalım. Tamam. Şimdi bugün ayağına kırmızı şey yapmamız lazım. Hasar. Çok güzel. Grapple. Ara sahne girecek yine büyük ihtimalle. Aynen. Nasıl bir ara sahneydi? Şuradaki kızlar parçaladı kendini ya. Finisher atamadı. Çok güzel. Şimdi Spinebuster yapmamızı istiyor bizden. Light combo. Şu bir. Şu iki. Bu da üç. Şu da Spinebuster. Okey. Batista bump yapacağız. Hadi bakalım. Ananı. Bu da bizim ayağımızı sakatladı ya.
Pes yok, pes yok, pes yok. Lan hakem çık ki adam iplere gitsin ya. Aha. Hadi lan. Yalnız John Cena'nın ayakkabıları çok iyi ya. Hadi lan. Tuttu tuttu tuttu, nice. Hele tipe bak hele John Cena'nın. Güzel. Güzel reverse yaptık. Bu mu acaba? Aynen buymuş. Bırak bırak bırak, biz bırakalım. Çok güzel. Şimdi turnbuckle atıp press perform heavy attack. Ha bir de yukarıya kaldıracağız. Nasıl bir hareket oğlum ya? Değil mi? Yukarıya kaldıracağız. Aynen. Okey.
Fena vurdu. Of, Batista boom yaptı oradan. Ulan. İki de bıraktı. Ben çıldırdım burada, yemin ederim. Okey, Batista boom yapıp bitirmemiz lazım artık. One, two. Okey, bunu reverse dedin. E benim bir tane daha var. Hatta iki tane daha var. Onların hangisini neyle reverse diyeceksin? Nice. Güzel de güzel.
Here is your winner, the Animal Batista.
Ama bir şey diyeyim mi? Bu maçı John Cena hak ediyordu harbiden. Batista'nın hakkı değildi abi. Herkes yuhalıyor. Okey. Evet. Bu bölümün de sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.